Evet arkadaşlar merhaba. Bugün atık materyallerle yapacağımız etkinliğin tasarımını göstereceğiz sizlere. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler kelebek makarna, boru makarna ve biraz uzun makarna, A4 kağıdı, yapıştırıcı ve sulu boya. Daha sonra çocuğa bunların yapımını öğreteceğiz. Çocuklar bu şekilde istedikleri resmi, istedikleri hayvanı tasarlayıp boyayacaklar. Öncelikle makarnalarımızı boyayacağız istediğimiz renklere. Daha sonra bu makarnalara hayvan şekilleri verip A4 kağıdına yapıştıracağız. Şimdi yapmaya başlayalım. Daha sonra kelebekleri yani makarnaları istediğimiz şekillere boyayacağız. Boyadığımız makarnaların kurumasını bekliyoruz. Yapmış olduğumuz makarnaları kağıdımıza yapıştırıyoruz. Resim sanatını kullanarak yapmış olduğumuz artık materyaller artık hazır. Eğlenerek ve öğrenerek yaptık. Teşekkür ederiz.